Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kerim es-Saf, Ya Azim el-Men, Ya Kesir el-Hayr, Ya Kadim el-Fadl, Ya Latif el-Sum, Ya Daim el-Lütf, Ya Nefis el-Kerb, Ya Kâşif el-Dur, Ya Malikel Mülk, Ya Kadiyen bil Hak. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman ecirna minen nar. Ya Azizen la yudam, Ya Latifen la yuram, Ya Rakiben la yenam, Ya kaimen la yefut, Ya hayyen la yezul, Ya meliken la yezul, Ya hayyen la yemut, Ya meliken la yezul, Ya bakiyen la yefna, Ya alimen la yechel, Ya sameden la yut'am, Ya kaviyen la yudaf. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman ecirna minen nar. Ve selke besmeyke ya vahid, ya vacid, ya şahid, ya macid, ya raşid, ya bais, ya varis, ya dar, ya nafi, ya hadi. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman ecirna minen nar. Ya a'zamu min kulli azim, ya ekremu min kulli kerim, ya erhamu min kulli rahim, ya ahkamu min kulli hakim, ya a'lemu min kulli alim, ya akdemu min kulli kadim, ya ekberu min kulli kebir, ya ecellu min kulli celil, ya e'azzu min kulli aziz, ya eltafu min kulli latif.
Subhanek ya la ilahe illa entel eman. El eman ecirna minen nar. Ya men huve fi ahdihi ve fi, ya men huve fi vefaihi kavi, ya men huve fi kuvvetihi ali, ya men huve fi uluvihi karib, ya men huve fi kurbihi latif, ya men huve fi lütfihi şerif, ya men huve fi şerefihi aziz, ya men huve fi izzetihi azim, ya men huve fi azametihi mecid, ya men huve fi mecdihi hamid. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman ecirna minen nar. Ya men huve külli şeyin khadi'un leh, ya men huve külli şeyin kainun leh, ya men huve külli şeyin mevcudun leh, ya men huve külli şeyin münibun leh, ya men huve külli şeyin khaifun min, ya men huve külli şeyin müsebbihun leh, ya men huve külli şeyin kaimun bih, ya men huve külli şeyin khâşiun leh, ya men huve külli şeyin sairun ileyh, ya men huve külli şeyin halikun illa veçeh. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman ecirna minen nar. Ve eselke besmaike ya kafi ya şafi, ya vafi ya muafi ya ali ya dai, ya razi ya kazi ya baki ya hadi. Subhanek ya la ilahe illa entel emanul eman ecirna minen nar. Ya men la meferra illa ileyh, ya men la mefza illa ileyh, ya men la melca illa ileyh, ya men la yutevekkelu illa aleyh, ya men la maksada illa ileyh, ya men la menca illa ileyh, ya men la yurgab illa ileyh, ya men la yubedu illa iyyah, ya men la yustanu illa minh, ya men la havle ve la kuvvete illa bih. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, Eleman, ecirna minen nar. Ya hayral merhubin, ya hayral matlubin, ya hayral mergubin, ya hayral mes'ulin, ya hayral maksudin, ya hayral mezkurin, ya hayral meşkurin, ya hayral mahbubin, ya hayral munzilin, ya hayral müstenisin. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, eleman, ecirna minen nar. Ya men huve halaka fesevve, ya men huve halaka fesevve, ya men huve kaddera fehede, ya men huve yekşiful belve, ya men huve yesme'un necve, ya men huve yungizul garka, ya men huve yuncil helke, ya men huve yeşfil merda, ya men huve mate ve ahya, ya men huve adhaka ve ebka, ya men huve edalle ve ahda. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, eleman, ecirna minen nar, hallisna minen nar, neccina minen nar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Ne büyük nimet, ne büyük devlet, kul olmak. Hazreti Allah'a kul olmak. Şefkati sonsuz, merhameti sonsuz, ihsanı sonsuz, ikramı sonsuz, lütfu sonsuz, keremi sonsuz, cudu mutlaka sahibi, sonsuz zengin, hazineler sahibi ve vermeyi seviyor. İkramı seviyor, ihsanı seviyor.
Ne büyük nimet ona kul olmak. Ne büyük nimet onunla irtibatlı olmak. Ne büyük ihsan ve ikram Hazreti Allah'a bende olmak. Onun Habibi Zişanına ümmet olmak. Onun Kur'an'ına tilmiz olmak. Onun dinine müntesip olmak. Onun için yaşamak, var olmak. Onu arzulamak. Onu matlup, maksut, onu murad eylemek. Onun rızası için yürümek, amel eylemek, ibadet etmek, dua etmek, iş etmek. Bunu hayatının en önemli meşguliyeti, meşguliyeti, meşgalesi bilmek. Ne büyük nimet, ne büyük devlet, devlet, servet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşriflerinin sene-i devriyesi mübarek Mevlid Kandili'nin hemen akabinde iyi ki vardın ya Resulallah, iyi ki varsın ya Resulallah, iyi ki hep var olacaksın ya Habiballah. Sen bize Allah'ın gönderdiğisin. Sen bize bizden şefkatli ve merhametli olansın. Sen bizi bizden çok düşünensin. Doğarken ümmeti, yaşarken ümmeti, vefatında ümmeti, mahşerde ümmeti, cennette ümmeti diyecek olansın. İyi ki varsın. İşte iyi ki varsın demenin en keskin, en kestirme yolu salavat-ı şerife. Eskiden camilerde hoca efendiler böyle vaaza başlarken arada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat isteyen beyanlarda bulunur. Camide sanki Mescid-i Nebevi atmosferi ve haleti oluşurdu. Muhammed ra salavat diye böyle salavat-ı şerifeler teşkil edilirdi. Kur'an-ı Kerim'de ayet tabi. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Sallu aleyh ve sellimu teslime. Siz de salat ve selam getiriniz. Efendimiz bize bizi Hazreti Allah'a götürecek en keskin vesilelerden birisi olarak salavat-ı şerifeyi hem öğretiyor, talim ediyor, terbiye ediyor, hem emir veriyor. Çok hadis-i şerifler var. Salavat-ı şerife ile alakalı kocaman ciltli eserler bulunmakta.
Çoğu izleyicimiz bunu biliyor. Yer yerde paylaşıyoruz. Ben aslında Şah-ı Nakşibendi'nin de okuduğu, Bediüzzaman Hazretlerinin Büyük Cevşen'in içine aldığı bir salavat-ı şerifenin etrafında hem salavat getirelim hem bir nebze tefekkür edelim istiyorum. Ondan önce bir iki salavat-ı şerifle ilgili Efendimizin hadisi. Efendimiz Hazretleri ferman buyuruyor. Men salle aleyye hine yusbihu aşren ve hine yumsi aşren. Yani kim bana sabah on ve akşam on salat ederse, sabah kalktın Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed dedin. Akşam da eve vardın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dedin. Bunun çok örnekleri, çok keyfiyetli, kemiyetli adetleri var. Mükafatını Efendimiz diyor ki edrakethü, ona ulaşır. Ne? Şefaati. Muhammed Mustafa'nın şefaati ona ulaşır. Kime? Akşam on, sabah on salavat-ı şerife getirmeyi kendine adet edene. Ne zaman? Yevmel kıyame, kıyamet günü. Herkesin korktuğu, herkesin dehşete kapıldığı, ne olacağım, ne olacağım endişesinin bütün vücudunu iliklerine kadar kapladığı, bütün zerrelerine kadar, hücrelerine kadar, atomlarına kadar insanı endişenin, telaşın, korkunun, ürpertinin kapladığı o gün. Yevmel kıyame, kıyamet günü. Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam şefaatine mazhar olmak çok büyük bir müjde, çok büyük bir mükafat. Onun üstüne şey düşünülemez. Yani Hazreti Allah'ın rızası zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rızası ve şefaatine bağlı. Yani Allah'a giden yol Muhammed Mustafa'sından Aleyhisselatü Vesselam geçiyor. Cenab-ı Hak bize böyle emir veriyor. Yine Efendimiz ferman buyuruyor. İnsanların kıyamet günü bana en yakını. Şimdi evlen nas, insanların en evlası, en velisi, en yakını. Ne zaman? Yevmel kıyamet. Kime? Bi. Efendimiz diyor ki kıyamet günü bana insanların en yakını kimdir? Ekserühüm, onların en çok olanıdır. Neyin? Aleyye salaten, salat cihetiyle, bana salat, salavat getirme cihetiyle en zengin olanınız kıyamet günü bana en yakın olanınızdır. Yani Cenab-ı Allah Muhammed Mustafa'sının aleyhissalatü vesselam yakınında onun şefaatine mazhar, yüzünü aydınlatan bendelerinden eylesin. Çok salavat-ı şerife var. Bir tanesini sizlerle beraber paylaşmak arzu ediyorum. Yani hakikaten mesela salavat-ı şerifeyi Kendine virt edinen Muhyiddin Arabi gibi, İmam Rabbani gibi, Şah-ı Nakşibendi gibi, Abdülkadir Geylani gibi, dikkat buyurun. Kim olursa olsun, ister sahabe, ister evliya, virdinde olmazsa olmaz salavattır. Gidin Mahmud Sami Efendi Hazretlerinin evradına bakın. Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinin evradına bakın. Mahmud Sami Ramazanoğlu, Mehmet Hakim Zahid Kotku, Abdülhakim Arvasi, Süleyman Hilmi Tunahan, Bediüzzaman Said Nursi. Kime giderseniz gidiniz. Yani Anadolu'da ve dünyanın farklı beldelerinde Allah dostu diyebileceğiniz kim varsa, kim varsa gidin bakın. Bir karıştırın. Hacı Bayram, Hacı Bektaş, Mevlana Cami, Mevlana Rumi. Kime gidersen git. Ana menü salavattır. Yani salavat-ı şerife okyanusuna dalar. Orada kendinden geçer. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la fenaya erer. Ve ondan sonra Hazret sülûkuna devam eder. Delailin Nur Cevşen'in içerisinde bir parça Bediüzzaman Hazretlerinin her gün okuduğu, her gün okuduğu dualardan. Cenab-ı Allah lisanımızı, lisanımızı Muhammed Mustafa'sına Aleyhisselatü Vesselam salavatlarla, salavatlarla bereketlendirsin. Allahümme, Allah'ım, Allah'ım salli, salat eyle. Şimdi salat ne? Şimdi Hazreti Allah'ın Efendimiz'e salatı affı, bağışı, ikramı, ihsanı. Bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatımız dua. Hazreti Allah'tan onun için rahmet dileme. Peki o sallinin içine ne girer? İman, ihsan, maddi manevi haseneler, yani iyilik namına, ikram namına, ata namına, baha namına verilebilecek değer, çiçek, gül, tebessüm, sevap, ne katarsanız, ne tefekkür ederseniz. Şimdi bu tesbihlerin bir de böyle manası var. Yani kemiyette az, keyfiyette çok. Hani Allahümme Rabbena etine fid dünya haseneten. Allah'ım dünyada ahirette bana hasene ver. Hasene ne? Sallinin içinde hasene de var. Ne yani? Yok yok. Yok yok. Razı olacağın, Hazreti Allah'a razı olacağın, Muhammed Mustafa'nın razı olacağı, tatmin olacağı, yani onu mutlu edecek ve teskin edecek şekilde, kemiyet ve keyfiyette Bütün iyiye ait, iyiliğe ait, hasenata ait, sevaba ait, hayra ait düşünceler, hayaller, tahayyüller, tefekkürler, taakkullar, tasannular, yani ne düşünülebiliyorsa, ne böyle paketlenip hediye edilebilecekse. Allahümme Allah'ım, yani sahibimiz, bütün Esma-i Hüsna'yı içinde barındıran ismi caminin sahibi. Salli ve sellim, salat ve selam, salavat ve selam eyle ve barik ve bereket. Allahümme barik var ya, Allahümme salli, Allahümme barik. Abdullah İbni Mesud'un bize rivayetiyle İmam Hanefilerin okuduğu bereket, bereket. Yani ümmeti çok olsun, sevabı çok olsun, hayrı çok olsun, saadeti çok olsun, iyiliği çok olsun, mutluluğu, mürüvveti, şen, şad ve hürrem, hürrem hali çok olsun. Allahümme Allah'ım salli, salat ve sellim, selam ve barik, bereket ve kerrim, ikram. Yani salat, selam, bereket, ikram, hasene, iyilik namına ne varsa o. Kime? Ala, üzerine olsun, seyyidina, Efendimiz, sahibimiz, yol göstericimiz, rehberimiz, peygamberimiz ve Mevlana, dostumuz, dostumuz, sultanımız, Muhammed'in, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat eyle, selam eyle, bereket ver, ikram eyle. Muhammed'in Nebiyyil ümmi, ümmi olan Nebin Muhammed Mustafa'ya salat, selam, bereket, ikram eyle. Başka, şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü ne güldürür? Hanımı, Ali Beyti, arkadaşı, akrabası, ümmeti ve ala alihi ve onun ailesine, aline. Şimdi Ali Beyti Muhammedi, Ali Beyti Muhammedi dar dairede Hazreti Hasan Hüseyin, Fatıma, Ali. Biraz geç bugüne kadar gelen bütün seyitler. Abbas ve oğulları radıyallahu anhum. Başka hakiki Ali Beyt vereseti nebeviye sırrınca dini Muhammediye çalışan Kim İslamiyet'i kendine dert ederse, kim Kur'an'ı kendine dert ederse, kim Muhammed Mustafa'nın adını, Hazreti Allah'ın adını, yadını cihana duyurmayı dert ederse, Bediüzzaman Hazretleri diyor ki al tabiri içine onlar da girer. Yani şimdi bakın öyle bir salat, öyle bir selam, öyle bir dua ediyorsunuz ki o dönüp dolaşıp size de geliyor. Ve ala alihi, onun aline ve eshabihi, ashabına ve ezvacihi, eşlerine, analarımıza ve zürriyetihi, torunlarına ve alen nebiyyine, bütün peygamberlerin üzerine, vel mürselin, resullerin üzerine ve alel melaiketil mukarrabin, Allah'a yakın olan melekleri, Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil, Malik, Rıdvan, Hamele-i Arş. Bakın bir salavat getiriyor. Şimdi Şah-ı Nakşibend gibi, İmam Rabbani gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi zatların duaları çok camidir. Bir salavat getiriyor. Ama o salavatın içinde yok yok, bak birazdan göreceksiniz içine neler girecek. Önce salat, selam, bereket ve ikram. Kime? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Kime? Onun aline. Kime? Evladına, ashabına, zürriyetine. Kime? Peygamberlere. Kime? Melaikelere. Vel evliyai, evliyalara. Kim evliyadır? Mümin, Müslim evliyadır. Allah dostu. Kim Allah'ı kendine dost kabul ederse Allah onun dostudur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah söyle, elinden geldiği kadar amel et. Allah dostu olursun. Ve salihine, salihlere, iyilik yapmak isteyenlere, yoldan geçerken bir kayayı, bir taşı, bir kırık camı alıp kenara koyanlara, bir çakıl taşını alıp kenara koyanlara, bir yetim gördü başını okşayıp yüzünü güldürenlere, oturup namaz kılanlara, güneşlensin diye insanlara gölgelik yapanlara. Salihatın sınırı yok. İyilik namına ne varsa, nerede? Afrika'da kuyu açana, işte filanca beldede taşkından zarar görenlerin zararını gidermek isteyene ve salihine, salihlere, efdala, en üstün salatin, salatın en üstününü.
Salatın en üstünü. Yani Hazreti Adem'den kıyamete kadar ne kadar salat getirilmiş ise onların içinde kemiyet ve keyfiyet olarak en böyle dolusu, en böyle kalitelisi o salavattan. Eftala salatin ve eske selamin, salatın en üstünü, selamın en temizini ve emme en karlısını, emme emme en karlısını. Ya karlı ne, karlı ne demek? Yani öyle bir salavat ki o salavattan ruhaniler yaratılır. Öyle bir salavat ki mana aleminde o büyütülür. Halis söylersin. Yani Bediüzzaman Hazretleri diyor ki mesela hava Allah'ın bir arşı. Şimdi ben konuşuyorum. Mesela bu odanın içerisinde iki kişi olsa benim sesimi duyar mı? Duyar. iki yüz kişi olsa duyar mı? Duyar. Burayı bir top sahası gibi düşünün ve mikrofonla konuştuğumu düşünün. iki milyon kişi duyar mı? Duyar. iki trilyon kişi gelse sesimi yükseltsek duyar mı? Duyar. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki halis söylüyorsan, halis Allah için söylüyorsan ta alemin yaratılışının başından ta sonuna kadar ne kadar hava zerresi varsa, ne kadar melek varsa, ruhani varsa, ecnas varsa hepsine ulaştırılabilir. Ve Cenab-ı Allah ondan mahluklar yaratıp o mahluklara ibadet ettirip sana sağanak sağanak döndürebilir. Yani öyle bir Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dersin, bir kafirin hidayetine, belki ölmüş birinin diriltilmesine vesile olur. Ve emme, emme, en karlı, berekatin, bereketlerin en karlısı. Şimdi kısa bir ara vereceğiz, birliklerimiz devam edecek. Salavat-ı şerifeyi öyle bir sayıyor ki, inşallah Cenab-ı Hak müsaade eder, muvaffak kılar. Biraz mananın derinliğine dalabiliriz. Nasıl bereketleniyor, nasıl birken milyonlar oluyor, milyarlar oluyor, katrilyonlar oluyor. Onu inşallah bir nebze beraber değerlendireceğiz. Kısa bir aradan sonra birliklerimiz devam edecek inşallah.